Bak şimdi ne oldu biliyor musunuz chat? Gelsene de oğlum. Şimdi Keriman motor. Tamam mı? Keriman motor.
Ben hangi motorum? Getir motoru.
Sen getir motorusun.
Tamam.
Ben de arkada sevgilisi olan motorum.
Tamam. Tamam, yapıyoruz şimdi. Aynı böyle oldu.
Güreşilirken
Aynı böyle oldu. Biz de burada yürüyoruz. Şurada biz varız.
bak Keriman, Keriman, ben, bu da Aslan.
Aslan.
Tamam mı? Biz gördük. Keriman'la kaçtık. Aslan böyle oldu. Elinde poşetler. Ne oluyor amına koyayım oldu.
Aslan'a alttan girdi motorlar. Böyle oldu aslan. Böyle oldu.
Sokakta kimse yoktu. Bomboş. Kaza olduktan iki saniye, beş saniye içinde elli kişi çıktı. Bekçi bile geldi anasını satayım. iki saniye içinde.
Bak. O belki iki saniye değil de on beş saniyede yirmi kişi spawn oldu amına koyayım. D M'de başladığımız gibi spawn oldular böyle.
<laughs> Aslan diyor ki ne oluyor amına koyayım diyor.
Nı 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 diye.
Olay bu kadar. Hadi üçüncü D M.
Hadi bakalım seni bir tane daha tokatlayayım ki. Oğlum D M'de fazla güçlüyüm. Hele o
Evet ama
Bildirimleri kapatmazsam mevzu çıkacak kanks.
ama dün tokatladım ki.
Hi, baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the sea.